Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Kanalıma hoş geldiniz. Ben 1000 kupa olmadan önce kayda girdim ama deneme kayıtları sırasında sanırım mikrofonumu açmayı unutmuşum. O yüzden tekrardan kayda giriyorum. Tekrardan heyecan yaşamaya hazır mısınız? Evet, 1000 kupa olduğumda şuraya tıklayalım kupaya. Bana Savaşçı Brock diye bir karakter verdi. Hiç kullanmadım. Hatta deneme sürüşü bile yapmadım. Dün Esat'ın attığı videoya baktım. Ben Luo çıkarmıştım. Gördüğünüz gibi burada dondurmacı bir abimiz var. Luo galiba güzel bir karakter, bilmiyorum ama bizimkiler seviyor sanırsam. Şimdi bu karakteri hiç şey yapmadım.
Oh yeah, turning up the boombox.
Oynamadım. Birden bir deneme yapalım. Nasıl savaşıyor bir görelim. Ona göre bununla birkaç tane maç atabiliriz.
Gotta get that loot.
Roket atıyor. Bilmiyorum. İyi. Yok. Ultisi nasıl? Oo,
Rocket rain!
bayağı iyiymiş.
Move those feet to the boombox beat.
Çıkalım.
Game on.
Game on. Seçelim bakalım seni.
Move to the boombox groove.
Elmas kapmaca. Hadi oynayalım. Sen varsan biz de varız kardeş.
Woo, let's go.
Umarım oyunun sesi az geliyordur. Oyunun sesini kıstım ama bir önceki kayıtlarda yani yayınlarımı ilk oynadığım yerde şey yapmışız. Ses hiç bakmamışız nasıl olduğunu. Deli gibi oyun sesi gelmiş, bizim sesimiz duyulmamış. Öldüm ya, nasıl oldu? Umarım şu an oyunun sesi az geliyordur.
Gotta get that loot.
Benim sesim iyi geliyordur. Kulaklık bulup kulaklığı mikrofonuyla yapacaktım ama kulaklığımı söyleyeyim de abime verdim de o yüzden kulaklığım şu an yok. Umarım telefonun kendi mikrofonunda idare ediyordur. Ben normalde böyle oyunları bilgisayardan oynarım ama telefondan da denemeye çalışıyorum. Gayet göstereceğim artık. Pek video atamıyorum, doğru. Ne bileyim, oyunlara daha çok dalıyorum. Oynamak daha çok seviyorum. Video çekmektense oynamayı daha çok seviyorum. O yüzden oyunlar, kayıtlar kalıyor. Aslında süreklilik bakımından günde bir video veya iki günde bir video çeksem kanalın ilerleyeceğini kendim de farkındayım.
Ama gel gelelim. Çekecek içerikten daha çok kendim oynamaktan kayıt almaya vakit bulamıyorum nedense. Yoksa bayağı bir oynuyorum bu aralar. Çok kimse yok malum pandemiden dolayı.
Move those feet to the boombox beat.
Kazandık. Yorumlara oynamamı istediğiniz oyun varsa veyahut da beni görmek istediğiniz bir yer varsa etiketleyip bildirebilirsiniz.
Let's go.
Özel link atmak için de isterseniz hakkında kısmından Discord adresimiz var. Discord adresime gelip oradan da
Let's do this.
bana yazılar yazıp ne bileyim, linkler bırakabilirsiniz.
Don't do that.
Evet, buradan. Evet. İlla ki oyun her zaman önemli. Şu an tatilde herkes gençler ama eğer yeni öğreniyorsanız derslerinize özen göstermeyi unutmayın.
For real?
Yeni başladıysanız Enes gibi mesela iki tane kitap okuyup sıkıldım deyip bırakmayın.
Oh yeah, turning up the boombox.
Esat gibi de okuyormuş numarası yapmayın. Geçen yakaladım onu okuyormuş numarası yaparken. Birazcık faka bastırmış olabilirim.
Oh no, you didn't. Oh yeah, turning up the boombox. You got wrecked.
Herkes öldürebilirim. Bizim yapalım.
For real?
Ama ne yapalım? Kaç.
Time for trouble.
Ya niye ölüyorsun?
The box goes boom.
Ben sana ölmez.
I was lagging.
Topla kaç. Geri kaç.
Time to move to the boombox groove.
Geri kaç.
Boombox, baby.
Ha, almışsın elmasları, kaç işte.
Oh no, you didn't.
Niye öldün arkadaşlar? Allah köy çocukla oynuyoruz ya, bu ne ya? <laughs> Kaç kaç kaç, geri kaç. Hayır geri kaç, bırak onu. Sen saldın mı kaç.
You gotta be kidding.
Haha. Vay, en çok ben ateş ettim ha, adamı diyor. En iyisi benim.
It's time to level up.
Evet. Gitgide kupalarımız artıyor. Bir de buradan basıp şurada görevler var. Görevlerden en son şu abinin bir görev vardı. Onu yapmaya çalışıyordum. Bakalım görev bitince ne verecek? Hayır, yine mi yanlış yaptım? Genelde 2-3 oyun bir oyun oynayıp 2-3 oyun diğerine geçiyorum. Çünkü sıkılıyor insan hep aynı şeyi görmekten.
No way!
Sağ solu öyle. Aa, öldüm.
Watch out, here I come. Sorry, noob.
Geçiş poz veriyor bir de.
Not the face! My mommy!
Kendi adamıma benzeyen adam beni nasıl öldürüyor ya? Ben de korkuyorum. Adam ya, bir tane daha adamı gösterebilirim.
That hurts! Have mercy!
Ne bağırıyor lan o?
Watch out, here I come!
Saklan hepsini
Check out my guns! <laughs>
Öleceksin dostum. Oha, o ne böyle? 70 canım kaldı. Ya şu Wi-Fi sorun da çok acayip bir şey. Bir metre yok Wi-Fi ile aramda. Benim niye canım dolmuyor, hareket ediyorum bir yandan ya. Hadi be. Geri sayımı durdurdum ama. Hadi kardeş. Öldürün onu, öldürün. Boş ya, boş ver. Ne oldu? Hadi be. Yakından çok vuruyor şu kız ya.
Watch out, here I come!
Wi-Fi sıkıntı olur mu ya? Dibimdeki Wi-Fi sıkıntısı yok ya.
Devam edelim. Eksik 2 kupa ama görev tamamlandı.
Brawn and beauty.
Hop. Ne geldi? Mega kutu. Oo, 5 tane öge açacakmışım. Altın. Güç puanı Jesse. Güç puanı Colt. Güç puanı Poco. Güç puanı Brock. Brock'a level atlatacağız. Tamam. Ve güç puanı Rita. Rita'nın güç puanı bayağı istiyorum. Ve 2x <clears throat> jeton katlayıcıdan 200 tane jeton. İnsan bir tane şey verirdi. Bunun ismi. Yeni karakter. Tam diyecektim, Poco'yla fazla oynamıyorum. Poco'yla 5 maç kazanma varmış.
Feel the power of music.
Elmas kapmacadan başka savaş topu oynayabiliriz. Bir iki el. Bak yine bu iki bağlantısı diyor.
Let's get this party started. Not cool. I'm stoked. Too bad, man. You broke my guitar.
Hadi be. Geçecektim, benim olacaktı. Nereye güç basacaktım? Top geldi. Helal lan sana tabii. Piedino.
Failing. Let's rock. Like whatever. Sweet sounds. Hey, you broke my guitar.
Hadi be. Topu al. Ben herkesi öldürmüştüm zaten ya. Yol boştu, koşsaydım. Bu da manyak orada saklanmış, şuradan roket atıyor. Hop, helal lan Piedino. İkisine Piedino attı.
I'm turning it up.
Poco. <laughs> İkinci kez mi oynuyorum? Kaçıncı kez oynuyorum kim bilir.
Give me a beat.
Hadi bir el daha atalım. Wow.
Wow, that sucks.
Gol. <laughs>
Failing.
Nasıl attım ama?
Give me a beat.
Poco Poco. Koş koş. Aa. Poco bayağı iyiymiş aslında. Yıldız oyuncu oldum.
I'm stoked. Give me a beat.
Ne bir hesap için Süper ID'ye bağladım.
Let's get this party started.
Karşıda Poco var ama önemli olan deneyimli Poco. Helal lan Mateo.
I got a bone to pick. Feel the power of music.
Ben sağlam birliğim, bana bakma.
Lead guitar for the win! Wow, that sucks.
Topu aldım gidiyorum. Vurdu gol. <laughs> Poco iyiymiş. Hadi Poco'nun görevini bitirelim abi.
Let's get this party started.
<laughs> Maç hızlı bitiyor ne de olsa. Karşıda Poco yok, bittiniz.
Give me a beat.
Ateş.
Wow, dude.
Ateş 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 ateş. Ay pis. Hangi birini savaştıralım ya? Hadi götürseniz oğlum.
I got a bone to pick.
Götür götür Demo götür. Demo gol atman lazım. Adamlar böyle çok havalı zaten.
I'm turning it up to 11.
Niye hala gol atmadı ya? Topla oynuyor sağa sola yapıyor sağa topu.
I got a bone to pick. Let's get this party started. Not cool. I'm turning it up to 11. Wow, dude.
Gol. <laughs> Yıldız oyuncu benim tabii, kim olacak? Hadi son bir maç daha.
Give me a beat. Feel the power of music.
Bom, Poco geliyor.
Whoa. I'm bailing.
Oo. Üçü de silahlı olunca bayağı. Hadi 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 vur. Helal lan. SXP gol attı.
Feel the power of music.
Yandaki robotlar alkışladı.
Mayhem. Wow, that sucks.
I'm bailing.
Hadi Seyit, hadi yapıştır. Kendi gitmene gerek yok. Uzaktan atabiliyorsun zaten. Yıldız oyuncu olarak maçı bitireceğim. Ve görevim de bitecek. Çıkış yapalım. Hop, kupamız geliyor. Ödülümüz geliyor. Ne alacak? Bir savaş kutusu daha açıyoruz. Bayağı kutu geliyor, iyi. <clears throat> Cool. Ve Penny. İyi. Evet. Burada beni eklemek isterseniz ismim Mehmet Reis. Yeğenlerimin benim hesabımda kurdukları bir şey var. Esat nokta gelsin diye bilmiyorum da. Mehmet Pro Esat yazarak kulübe gelebilirsiniz. Şu an en yüksek puan bizim Pro Esat'ta var. 15.000 kupası var. Yavaş yavaş geliyorum. Enes'i geçmişim. Sanchez bizim Enes. Ben de geçen hafta falan başladım herhalde. Bir K kupa kastım. Buraya gelip <clears throat> bizimle oynayabilirsiniz. Arkadaşlarımız gibi. Arkadaş olabiliriz. Açıklama kısmından diğer arkadaş kanallara abone olmayı ve Esat'a yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.